Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Steal a Brainrot videosuyla beraber daha karşınızdayım. Ama arkadaşlar bugün Steal a Brainrot'un hileli versiyonunu oynuyoruz. Ama olsun arkadaşlar, hiç problem yok. Çünkü Steal a Brainrot'taki bütün Brainrot'lar burada da var. Bakın arkadaşlar, dans bile ediyoruz ya. Lan bir dakika, O G geldi. Bir dakika, şunu almam lazım da param yetmiyor arkadaşlar. Evet, şu anda sadece dokuz milyarımız var. Ve bu parayı arkadaşlar güzel Brainrot'lar alarak arttırmaya çalışacağız. Bu arada şu anda bir sürü etkinlik var arkadaşlar. Biliyorum böyle çok garip etkinlikler var. Şimdi ilk önce değerli brainrotları şöyle bir base'imize almakla başlayabiliriz bence. Mesela örneğin bunu alalım ve paramız yetmiyor arkadaşlar. Harbiden birçoğuna paramız yetmiyor. Ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bize yettiklerini alıp paramızı arttırabiliriz. Hemen şöyle alalım hepsini. Ve arkadaşlar artık birçok brainrotumuz var. Hemen şunları da her geleni alıyorum arkadaşlar. Güzel olan her şeyi alıyorum. Ve arkadaşlar bizim paramızı adeta uçuracağım ya. Harbiden oyunun en zengini olacağız bugün. Oo arkadaşlar vallahi bir sürü brainrot aldık. Şimdi bunlardan da şöyle almaya devam edeceğim. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar, benim bunu almam lazım. bir milyara ihtiyacımız var. Orada çok iyi bir tane brainrot gördüm arkadaşlar. Eğer onu alırsak baya baya iyi olacak bizim için. O bir trilyonumuz oldu. Bir dakika. Hangisiydi o brainrot? Şöyle arkadaşlar bir arkaya doğru gidelim. Galiba kaçırdık. Ama hiç problem yok arkadaşlar. Tam gaz devam edelim. Bu arada bir trilyonumuz oldu yanlışlıkla. Bu da bu oyunun güzelliği arkadaşlar. Vallahi var ya, gerçekten aşırı hızlı bir şekilde kasılabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bekleyeceğim ve gelen en değerli brainrotları direkt arkadaşlar satın alacağım. Şöyle burada bekliyoruz arkadaşlar. Eğer gelirse güzel milyarlık bir şeyler olur, direkt alacağım. Mesela örneğin şurada bir tane geliyor ve arkadaşlar bunu hemen alalım. Bu neymiş? Kaç milyar veriyor lan bu? on milyar, kırk milyar falan veriyor. Arkadaşlar şu oyuna bakın, grafikler uçuyor resmen. Şimdi evet biraz kasıyor, o yüzden birazcık düşüreceğim grafikleri mecbur. Arkadaşlar şu brainrotlara bir bakar mısınız? Vallahi harbiden mükemmel brainrotlarımız oldu ve daha şimdiden arkadaşlar beş trilyon paramız oldu. Bu beş trilyonla arkadaşlar istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Oo, Lucky Block geldi arkadaşlar. Lucky Block'ları severiz biliyorsunuz ki. Ben şansıma güveniyorum, o yüzden arkadaşlar bol bol Lucky Block gelirse alacağım yani. Anam bu ne lan? Binotta Grubiyette. Vallahi arkadaşlar böyle abuk subuk şeyleri almıyorum ya. Bana böyle sağlam para veren şeyler lazım. Aha, La Grande Combination geliyor arkadaşlar. Hemen bunu alalım. Kendisi yirmi üç milyon falan vuruyor. Aa, Karker kur. Bir dakika arkadaşlar, bunu belki alabiliriz ama şu anlık ihtiyacımız yok gibi. Şimdi bir base'imize bakalım. En fazla para verenimiz ne kadar arkadaşlar? Arkadaşlar bu saniyede altı milyar veriyor. Bu bir milyon veriyor. Bu yedi milyon. Bu yedi yüz yirmi bir milyon. Bu yirmi dört milyon veriyormuş. Şöyle bir bakalım. Şunlardan da herhalde güzel bir şey yok pek. Arkadaşlar en çok para veren brain rotumuz bu. Ve ismi de arkadaşlar Trallaledon. Trallaledon diyebiliriz ona. Şimdi buradaki Lucky Block'umuzu açabiliyor muyuz? Zaman var mı? Aa açtık. Aa açtık. Ne çıkıyor? Anam bir şey çıkacak vallahi arkadaşlar. Umarım altmış yedi çıkar. altmış yediyi çok seviyorum. Ulan gitti arkadaşlar, Fatih Terim çıktı. Sat şunu ya arkadaşlar, ben bunu hiç sevmiyorum. Çok kötü bir brainrot gerçekten ve parası da çok az. Parası çok az olan brainrotları sevmiyoruz. Ama işte Tuk Tuk Sahur, Nubini Pizzani falan arkadaşlar, onları bayağı bir seviyorum. Oo, burada arkadaşlar güzel güzel brainrotlar geliyor. dokuz milyonu aldık şunu. Bol bol yerimiz var. Şimdi arkadaşlar yeniden doğuş atabiliyor muyuz? Oo, Fego Camelo, bir de Orangutini Ananasini lazımmış. Anam bu ne? La Vaquita Saturnitas. Anam arkadaşlar çok tatlılar. Bir dakika. Minik arkadaşlar Saturn oyunekler. Anam Lucky Block. Arkadaşlar Secret Lucky Block. Vallahi arkadaşlar direkt aldım. Çünkü direkt açacağız bunu. Vallahi arkadaşlar, vallahi almayacağım ya da yüzde yüz alacağım tek şey Lucky Block. Yani gelirse yüzde yüz alırım yani. En kötü Lucky Block gelirse almam da. Vallahi arkadaşlar diğerlerini full alırım. Oo, Rainbow geldi. Rainbow arkadaşlar direkt alıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi burada çarkımız var mı? Oo, çarkımız yokmuş. Şöyle bakalım. Oo, altmış dokuz Robux arkadaşlar, üç çark. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne mi çıkıyorduk? Ne yapıyorduk? Evet arkadaşlar galiba üstünde bizim Lucky Block. Aha burada arkadaşlar ve bir dakika yirmi beş saniye süresi varmış. Lan bir dakika, diyor ki tüm en iyi evcil hayvanları al. Bir dakika. Oha dört yüz Robux, bu neymiş? Make all pets. Tüm evcil hayvanları ver. Oha arkadaşlar valla bayağı iyiymiş. Hatta arkadaşlar burada base'i sınırsız kapatma bile var. Yani arkadaşlar bu oyun harbiden bayağı O P yani, pay to win. Arkadaşlar bu oyuna öderseniz kazanırsınız harbiden. Aa bir dakika, bunu alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Bir dakika, acil para topla. Acil acil acil. Bayağı acil para toplamamız lazım. Bir dakika, bunu alabileceğiz mi? Kaçma lan. Oğlum kaçma. Aa alamıyoruz. Yerimiz yokmuş. Yerimiz yokmuş. Ondan alamıyormuşuz. Abi sat şunları ya. Sat ya. Vallahi arkadaşlar puh puh. Vallahi çok güzel brain rot gelmişti. Kaçırdık ya. Bakalım arkadaşlar başka bir şeyler geliyor mu? Ulan vallahi arkadaşlar garip brain rotumsu bir şey vardı. Aa bakın bu da gelmişti oyuna. Ama ben sonra bunu alamamıştım. Çünkü arkadaşlar yapılması falan bayağı bir zor. Ana no my hotspot. La La Grande Combination falan geliyor arkadaşlar. Çok iyi ya. La Grande Combination'a ana oyunda bir türlü sahip olamamıştım. Ama burada istediğim kadar sahip olabilirim. Burada da arkadaşlar bakın kepçe var. Bu kepçe de bayağı güzel. Şunun duruşuna bakın yerim ya Allah. Şimdi bir yukarı çıkalım. Bir dakika, Lucky Block geliyor mu? Lucky Block. Aa bu masadan geliyor. Bu masa ne? He arkadaşlar kötü veriyormuş da olsun. Vallahi çok garip bir görünüşü var. Baksanıza şunun suratına. Hadi arkadaşlar şimdi bir yukarı çıkalım da oradan gidelim, Lucky Block'umuzu açalım. Ve arkadaşlar umarım güzel bir şey çıkar. O zaman açıyorum arkadaşlar. Ve ne çıkıyor? Ne çıkıyor arkadaşlar? Aha vallahi geliyor, güzel bir şeyler geliyor. Güzel bir şeyler geliyor. Ve kaplumbağa çıktı. Kaplumbağa çıktı arkadaşlar. Vallahi en sevmediğim geldi ama yapacak bir şey yok, olsun. Bu da güzel veriyor. altı yüz otuz milyon veriyormuş. Şükür arkadaşlar, şükür. Anam arkadaşlar çok komik brain rotlar geliyor. Bakın köpek brain rot geldi.
Garip garip şeyler geliyor oyunda olmayan. Mesela bu ne abi ya? Vallahi arkadaşlar çok komik. Nazar boncuklu goril geldi galiba bu da. Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi yanlış da görüyor olabilirim. Lan tik tak sahur var. Oğlum saat sahur. Ulan arkadaşlar bu gerçek oyunda olsa vallahi mükemmel olurdu ya. Tik tak sahur. Bakın saat gibi bir görünüşü var. Harbiden mükemmel ya resmen. Burada arkadaşlar garip bir şekilde yürüyen bir amcamız var. Şöyle. Aa Fatih Terim. Oğlum şu buruna bakın arkadaşlar. Bu nasıl burun? Bir dakika arkadaşlar, burnu önden gidiyor ya resmen adamın. Bakın şuna bakın, bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar çok garip. Aa altmış yedi altmış yedi. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Hatta arkadaşlar Minecraft'ta bunun yapısını bile yapmıştım. Ana kanalımda videosu var. Arkadaşlar vallahi Minecraft'ta yaptığımda baya güzel olmuştu. Bu baya iyi ya. En sevdiğim brain rotlardan bir tanesi olabilir. En sevdiğim brain rotsa hangisi arkadaşlar bir düşüneyim. Bır bır patapim. İyi köpekler duruyormuşum. Patapim patapim bır bır patapim. Evet arkadaşlar bır bır patapim en sevdiğim brain rot. Ondan sonra ise tung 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 sahur tralalero falan onlar geliyor. Onlar çok sevmiyorum. Ama olsun arkadaşlar, sonuçta geliyor mu geliyor. Anam Los Combinations gelmiş. Arkadaşlar ne kadar değişik bir şey lan. Şurada La Grande var. Burada da Los Tralaleros var. Burada da Los Tung Tung var. Çok garip şeyler geliyor. Neyse arkadaşlar bir base'imize tekrardan gidelim ve paralarımızı toplayalım. Şu anda yirmi bir trilyon paramız var ve bakalım arkadaşlar paraların hepsini topladığımız zaman ne kadar paramız olacak. Şöyle bir otuz trilyon oldu. Oo maşallah arkadaşlar, tamamdır. Baya baya iyi para kazandık buradan da. Anam ne geliyor arkadaşlar? Bu bildiğimiz Octoposini mi? Yok, farklı bir versiyonuymuş. Anam zıplayan karkur geliyor, bir dakika. Karekur karkur kur. Oğlum bu gerçek oyunda zıplıyor muydu arkadaşlar? Galiba zıplamıyordu ama burada zıpladığını görüyorum nedense. Ulan la karkur vallahi arkadaşlar onu da severdim. Gerçek oyunda da bir kez bir kez sahip olmuştum ona. Daha doğrusu birkaç kez sahip oldum ama bir La Grande Combination kadar fazla para vermiyor maalesef. Anam traktörcü abi geldi arkadaşlar. Ben bunu da çok seviyorum. Bunu da almak istiyorum. Bir dakika. Hızlıca şuradan bir şey satalım arkadaşlar. Aşırı hızlı gidiyorlar. O yüzden yetişmemiz lazım bunlara. Hemen arkadaşlar şöyle traktörcü abimizi de aldık. Bakalım başka bir şey geliyor mu? Orkalero orkala falan geliyor. Şimdi arkadaşlar şu bazılarını satayım ki yerine yeni brain rotlar arkadaşlar eklenebilsin. Oo şunları falan da satıyorum. Tamamdır. Şimdi yeni brain rotlar alabiliriz artık. Mesela bu ne abi? Vallahi arkadaşlar çok değişik şeyler var. Bir arkadaşlar mağazaya gidelim bakalım arkadaşlar mağazadan ne alabiliyoruz? Bizim kaç rebirth'imiz varmış? Bizim dört rebirth'imiz falan var herhalde. Buradan görünmezlik perilerini alabiliyoruz ve arkadaşlar otomatik satın aldıracağım bundan sonra. Çünkü arkadaşlar bu harbiden önemli bir şey. Şöyle hızlıca arkadaşlar yetişebiliyoruz da. Lan bir dakika, bu oyunda yok mu bu? Adam aa, aa arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika şöyle bunu tıklasam. Tıkla abi. Hadi abi. Bozuk ya, bozuk ya bu oyun. Lan bu ne, solucan mı bu? Tralaledon. Arkadaşlar bir dakika bunu alalım bari. Güzel arkadaşlar, seviyorum çünkü onu da. Oo bakın arkadaşlar burada bubblegum makinesi falan var. Oo elli Robux'a doluyormuş. Bu ne lan arkadaşlar, burada bir tane portal var. Wake up sub mode'de katıl. Arkadaşlar oyuna farklı bir oyuna yönlendiriyor. Ama oyuna katılmak istemiyorum. Biz bu oyunda iyiyiz. Oo arkadaşlar burada Bir tane şey varmış, iki kat daha hızlı koşabilmek şeymiş. Ama altmış dokuz Robux arkadaşlar çok. Bildiğimiz kadarıyla arkadaşlar Robux çok pahalanmaya başladı. Ve arkadaşlar Türkiye'de Roblox olmadığı için valla ekstra pahalılaşıyor. Bu arada Dragonfly geldi. Onu da hemen alıyorum ve beş milyar veriyor saniyede. Gerçi altı milyar verenimiz vardı ama olsun olsun, bu da bayağı iyi, bu da bayağı iyi. Şimdi biz base'imizde biraz daha yer açalım çünkü harbiden brain rotlar çok fazla dolduruyor buralara. Mesela arkadaşlar şunu satıyorum, bunu satıyorum ve bunu da satıyorum. Üst kat arkadaşlar full boşalttık ve arkadaşlar yeni brain rotlar alabiliriz artık buraya. üç tane boş yerimiz var yani, bu da bayağı iyi demek. Aa, bir tane daha Dragonfly. Arkadaşlar bunları almayı seviyorum çünkü harbiden güzel brain rotlar ve ekstra fazla para da verdiği için hem de bizim yararımız oluyor hem de sevdiğim bir brain rotu almış oluyorum base'ime. Ve evi de aldık arkadaşlar. La ev diyorum ben buna. La ev. Vallahi arkadaşlar çok garip bir ismi var. Esok Sekolah diye koymuşlar bunun ismini ama ben La ev diyorum. Anam Lucky Block geldi arkadaşlar. Ben bunu demiştim ya hani Lucky Block gelirse alacağım diye ama sonra demiştim ki en kötüsü gelirse almam demiştim arkadaşlar. En kötüsü de bu. Bu arada bir tane brain rot gördüm. Onu almak için şu anda yer açacağım. Şöyle hemen şunu satalım. Ve arkadaşlar evet geliyor geliyor, hazır mısınız? La Supreme Combination arkadaşlar. Evet yeni brain rotumuz. Bu ne mesela, hepsinin temizler var burada. O herkesin beyin. Oo arkadaşlar bu bunun sayesinde bütün herkesin oyundaki brain rotlarını silebiliyoruz. Tabii ki de sadece sunucudaki kişilerin. Mesela arkadaşlar sunucuda Emirhan veya Adem olsaydı onların brain rotunu silmek bayağı eğlenceli olabilirdi. Ana Los Nubinis arkadaşlar ne kadar tatlı. Kafasında arkadaşlar pizza taşıyan üç tane velet var burada. Evet vallahi bayağı tatlı bir brain rotmuş. Aa bır bır patapim. Lan sen niye bu kadar küçüksün? Benim boyumda arkadaşlar resmen. Aa tik tak sahur arkadaşlar, ben bunu da beğenmiştim. Güzel bir brain rot. otuz üç trilyonumuz var arkadaşlar. Şimdi hazırsanız şöyle bir toplamaya başlayalım. Ve kırk iki trilyon oldu. otuz üç ile başlamıştık hatırlıyorsanız. Ve bunları da topladık. Evet bayağı iyi topluyoruz ya yalnız. Şöyle arkadaşlar üst kattan da topladım ve otuz üçten elli bir trilyona yükseldik arkadaşlar. Ve paramız da harbiden bayağı arttı. Şu anda istediğimiz çoğu brain rot'u alabiliyoruz. Anam arkadaşlar az önce traktör süren bir tane amca almıştık. Artık bu da dinozora dönüşmüş. Bakın burada dinozor halde var. İstersek, istersek eğer onu da alabiliriz. Evet arkadaşlar arada kayıyor böyle. Kusura bakmayın yani. Aha aha Lucky Block, Lucky Block al lan, hadi ayıp olmasın diye aldım arkadaşlar. bir milyonlukmuş da. Hadi dedim, hadi alayım ya dedim. Vallahi arkadaşlar. Anam Turretto Turbo dört bin. Arkadaşlar bu da çok garip bir brain rot ya. Vallahi metronun üstüne ördek falan binmiş. Öyle bir brain rot yani. Aa arkadaşlar bir dakika, buradan troll falan yapabiliyoruz mu? Ulan arkadaşlar bu da paralı. Her şey paralı kardeşim, bu ne ya? Vallahi arkadaşlar harbiden herkes para göz olmuş. Bu ne abi ya? Neyse Arkadaşlar o bakın burada farklı Game Pass'ler de var. Sınırsız taşı var. Oha, bir tane alıyorsun, üstüne bir tane daha atıyorsun. Arkadaşlar çantana atıyorsun ama tekrardan bir kere vurunca birisi size gidiyor tabii ki de. Aa evet, secret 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 lucky block, secret lucky block arkadaşlar. Bir dakika, benim çok sevdiğim lucky blocklardan bir tanesi, hem de en değerlisi arkadaşlar. Tamam, şunu alın da arkadaşlar birazcık hızlanalım ya. Tamam arkadaşlar, birazdan o secret'ı da açacağız ve içinden hadi lan La Grande Combination çıksın. Vallahi arkadaşlar ne zamandır hayalimdi La Grande Combination'ın çıkması ama ana oyunda bunu yapamamıştım çünkü Secret Lucky Block tanesi arkadaşlar dört bin ve eventler başladı bu arada. Oo, kar eventi başladı. Bu arada arkadaşlar bize kar yağmıyor şu anda, daha kış gelmedi de zaten. Herhalde yakında yağmaya başlar arkadaşlar. Gökyüzü bembeyaz falan olacak, yerler bembeyaz olacak. Vallahi arkadaşlar kar olunca bir de okul tatil oluyor ve evde arkadaşlar sıcacık bir şekilde yatabiliyoruz. Lan bir dakika, kar topunu alabiliyorum. Aa, kar topu aldım bir dakika. Aa arkadaşlar yerden kar alıp atabiliyoruz. Peki arkadaşlar bir şey yapsam ben şimdi. Mesela gidelim bir base'imize, bu kar topunu aldık diyelim. Bir brainrot'un kafasına atsam kar olur mu? Şöyle atalım arkadaşlar. Anam olmadı ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle paralarımızı da birazcık topladık. Bak gene geldi. Aa, O G Brainrot, bir dakika arkadaşlar, O G bu neymiş? Saverini Elefante, bir an ismini unuttum. Evet arkadaşlar O G Brainrot ve ne kadar veriyor? Bir dakika arkadaşlar, galiba üst kata gitti o. O orası boş olduğu için. Ne kadar veriyor? iki yüz elli milyon veriyor arkadaşlar, bayağı iyi. Bu arada bunda açılmasına otuz saniye kalmış. Bayağı iyi. Bunda arkadaşlar bekliyoruz ki böyle güzel güzel bir şeyler çıksın artık. Arkadaşlar vallahi var ya, bir dakika ne kadar saniye kalmış şöyle bir bakalım. Evet altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir ve arkadaşlar sıfır. Tamamdır, hadi açalım bunu. Allah, yanlışlıkla attım arkadaşlar oraya. Ve ne çıkıyor? Ne çıkıyor arkadaşlar? Hadi hadi güzel bir şey. Ulan var ya, şu kaplumbağa dışında bir şey çıksa şaşıracağım. Vallahi arkadaşlar sürekli şu kaplumbağa çıkıyor. Sat şunu ya. Vallahi arkadaşlar Emirhan gitmişti, Robux almıştı ve ondan da böyle kaplumbağa çıkmıştı. Eğer izlemişseniz biliyorsunuzdur onu da. Anam Lucky Block geldi de alsam mı acaba? Yok almayacağım arkadaşlar. bir milyonluk alınır mı ya harbiden? Aa bakın başka bir brain rot daha arkadaşlar, uydu var kafasında. O da harbiden baya bir garipmiş. Şimdi mesela bu arkadaşlar bu çalışmıyor. O yüzden bunu atabiliyoruz mu? Bir dakika. O zaman envanterimize koyalım. Bir dakika, envanter düzeni hemen arkadaşlar. Gidelim farklı şeyler de alalım şöyle. Hatta direkt ikili yay alsak çok daha güzel olur. Hem zıplarız arkadaşlar hem de hızlanırız. Oo arkadaşlar iki tane favori eşyamı aldım şu anda. Şöyle hemen ikisini de takalım. Mesela arkadaşlar şöyle tamamdır, bu hızlandırıyor. Şu masayı da arkadaşlar şu brain rotları atsak ne olur? En son zıplıyorlardı arkadaşlar ve evet arkadaşlar bu şekilde brain rotları zıplatabiliyoruz. Bakın mesela attım, bakın hepsi zıplıyor arkadaşlar, çok iyi. Şöyle birazcık daha atayım. Aa denk getiremedik. Püh püh ne tüh Allah'ım. Şöyle arkadaşlar biraz daha atsak yok olmuyor ya. Dur şöyle, aha oldu. Vallahi arkadaşlar frigo kamera falan da var. Rebirth'imiz için frigo kamera lazım da ama arkadaşlar yani şu anda almak canım istemiyor.
Orangutini ananasini falan var mı? Yok arkadaşlar, almayacağım ya. Bir de Rabbit'le mi uğraşacağız vallahi billah. O altı milyar veren geldi. altı milyar veren geldi arkadaşlar. Bir dakika, hemen bir tanesini satalım. Hangisini satsak tamamdır. Bunu satıyorum. Şöyle sattık bunu ve arkadaşlar mecbur altmış yediyi sattık ama bir de üstüne U F O şartı arkadaşlar ve yedi nokta sekiz milyon oldu. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Lan oğlum ben seni aldım, nereye gidiyorsun? Lan aldım aldım. Satın aldım hey. Hey Tevso Taylan. Gitme gitme. Aa arkadaşlar. Lan aldım gitti. Lan bir dakika, geldim arkadaşlar oraya. Aa gelmiş vallahi gelmiş. dokuz nokta üç milyar veriyor. Şu anda arkadaşlar güncel olarak en fazla veren bu. Bakın şimdi eskiden şurada altı milyar veriyordu ama bu dokuz nokta üç milyar veriyor. Yani baya baya iyi. Oo bakın burada da arkadaşlar bir nokta altı milyar verenlik var. Neymiş ismi? Keputap Keputap. Vallahi arkadaşlar garip bir ismi var. Bakalım daha değerli veren bir şeyler var mı? Şöyle hemen bakıyoruz ama göremedim şu anda. Aa Zebra Zubra Zubra geldi. Zebralini. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir paralarımızı toplayalım çünkü para önemlidir. Harbiden var ya altmış altı trilyon kasmak çok zor arkadaşlar normalde gerçek oyunda. Neyse hadi altmış altı trilyonla başladık ve kaç trilyonla bitireceğiz arkadaşlar. Şu anda hiç paraya bakmıyorum. Harbiden arkadaşlar her an Game Pass çıkıyor. Şöyle şuralardan da alalım ve altmış altı ile başladık. seksen dokuz milyar kazandık. Harbiden arkadaşlar büyük başarı. Şak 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 şak. Oğlum bu ne lan? X X Mateo arkadaşlar bakın yaralanmış Mateo. Bir de üstüne Love eventi gelmiş, Core eventi gelmiş. Gerçekten çok değişik bir brain rot olmuş. Şuna bakın vallahi arkadaşlar gözlüğü falan kırılmış. Baya değişik bir şeye benzemiş. Bir dakika, üst kata gitti o. Üst kata hemen bir bakalım. Oğlum bu ne? Mateo'dan eser kalmamış resmen. Vallahi arkadaşlar resmen şapkasını atladım ya. Bir dakika satacağım arkadaşlar ama çok pahalı vermediği için. Gidelim başka brain rotlara bakalım. Anam bu ne lan? Aa Tesla. Araba arkadaşlar bu da. Garip kuş, elektrikli araba kuşu. Aa bakın güzel brain rot. Bir dakika şunu alalım arkadaşlar. Ne kadar veriyormuş bu? Güzel bir şey veriyor diye gördüm ama inşallah veriyordur yani harbiden de. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Los Orcaleritos. Arkadaşlar bu normalde balinanın küçük hali ama arkadaşlar love eventi gelince acayip farklı olmuş. Çünkü okyanus canlısını yani arkadaşlar köpek balığını lava dönüştürürseniz harbiden ortaya çok garip bir şey çıkar. Bu da arkadaşlar onun eserinden bir tanesi resmen. Bir dakika arkadaşlar biz şöyle boş yerimiz var mı? Aha arkadaşlar doldurmuşuz o boş yeri de. Şu anda zaten pahalı bir şey göremedim. Şimdi arkadaşlar bu ne kadar veriyormuş? bir nokta dört milyar arkadaşlar. Kötü kötü, evet biraz kötü. Gerçi kötü değil lan. E işte arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar bir sürü güzel şey veriyorlar. Bu yüzden yani değişik değişik şeyler kazanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar mecbur bunlardan bir satmayacağız. Gidelim ve aldığımız ucuz şeylerden satalım. Mesela arkadaşlar burada bir lavaka var ve gerçekten çok az para veriyor. O yüzden hemen bunu sattım. Mesela arkadaşlar bunu da satalım. Oyunun başından beri olan brain rotlarımız hala duruyor ve gerçekten hiçbirini satmamışız. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar satış yeterli. Bunlar kalsın gerileri. Zaten arkadaşlar diğerlerinin hepsi pahalı. Evet bakın yine eventler eventler var yani. Bu oyunda da var ya harbiden hiçbir zaman eventsiz olmuyor. Gerçi gerçi Gerçek Steal a Brainrot'ta orijinalinde arkadaşlar oluyor da işte bunda olmuyor vallahi, her zaman bir event geliyor. Anam La Supreme Combination bakın bir milyar veriyor. Ben bunu alıyorum arkadaşlar, hiç acımam vallahi güzel bir şey görürsem. Şimdi bir tane daha bir şey almamız lazım güzel bir para gelmesi için bize. Arkadaşlar daha da değerli bir şey gelmiyor ya. Bir dakika, masa atsam gelir mi arkadaşlar? Bir dakika, o zaman bir şöyle arkadaşlar güzel bir mum garip bir şey yaptık. Aa arkadaşlar etrafında dolanıyorlar lan. Masanın etrafından dolanıyorlar. Oha çok iyi. Arkadaşlar totem yapıyoruz. Totem, masa atma totemi yapıyoruz. Şöyle attık arkadaşlar. Lan geldi. Aa arkadaşlar bir dakika, Lucky Block geldi ve Brainrot God Lucky Block on beş milyonluk geldi. Çok iyi çok iyi arkadaşlar. O zaman bunu da açarız değil mi? Açarız açarız. Şimdi arkadaşlar nereye gitti bu? Galiba en üst kata gitti. Yo alta gitmiş arkadaşlar. Şimdi bunu bekleyeceğiz ve daha sonrasında açacağız. Yes. Vallahi arkadaşlar şu hayatta Lucky Block açmak kadar sevdiğim bir şey yok ya. Harbiden çok iyi açılıyor. Aa bir tane daha geliyor ama arkadaşlar ona beklemeyi zamanımız yok. Almayacağım o yüzden. Aa kırk saniyesi kaldı. Hadi bekleyelim bunu. Evet arkadaşlar Lucky Block'larımız şu anda açmaya hazır. Ve evet arkadaşlar vallahi açtık. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ve arkadaşlar vallahi kaplumbağa dışında her şeye okeyim diyecektim. Tamamdır arkadaşlar. Orcalayero orkalar çıktı. Sevdiğim bir brain rot'tur arkadaşlar. Hatta en sevdiklerimin arasına bile girer yani. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.